Yapmakla olup bitseydi bu işi yapardım. Olup biterdi. Döktüğüm kanla akıp gitse her şey. Bir vuruşta sonuna varılsa işin. Bir anda bu dünyaya olsun kazanıversen. Zaman denizinin kumsalı olan bu dünyayı. Öbür dünyayı gözden çıkarır insan. Ama bu işlerin daha burada görülüyor hesabı. Verdiğimiz kanlı dersi alan gelip bize veriyor aldığı dersi. Doğruluğun şaşmaz eli bize sunuyor içine zehir döktüğümüz kupayı. Adam burada. İki katlı güvenlikte. Bir kere akrabası ve adamıyım. Ona kötülük etmemem için iki zorlu sebep. Sonra misafirim. Değil kendimi bıçaklamak, el bıçağına karşı korumam gerek onu. Üstelik bu Duncan. Ne iyi yürekli bir insan. Ve ne bulunmaz bir kral. Her değeri ayrı bir İsrafil borusu olur lanet okumak için onu öldürene. Sebep yok onu öldürmek için. Beni mahmuzlayan tek şey yükselme hırsım. O da bir atlayış atlıyor ki atın üstüne. Öbür tarafına düşüyor eğer de duracak yerde.
Bugünlük bu kadar yeter.
Tamam, teşekkür.
Sen Mehmet sen kal. Bir yarışma var Mehmet. Prestijli büyük bir tiyatro okulu düzenliyor. Oyuncular referans ile katılıyorlar. Üstelik kazananlara da burslu eğitim verilecek. Ben senin adına mektup yazdım. İstersen şansını dene. Bu arada bu kitapları da al. Faydası olacaktır.
Neymiş efendim, burs vereceklermiş. Bir de şu kafaya bak, kıpkırmızı. İnsan sokakta yürümeye utanır be. Okuttuk, büyüttük. Şimdi beyefendinin tiyatrosuyla uğraşıyoruz. Ekmek elden, su gölden. Oo, tuz at şunu. Tuz at. İş bulayım, aileme destek olayım, yok. Şimdi bir de boş boş hayallerinle uğraşıyoruz. Kalk siktir git lan şu masadan. Kalk! Topla sen de sofrayı.
Oo, starımız da geldi. Şaka yapıyorum şaka, gel. Gel, geç otur. Herkesin odasına oyunun metinlerini bıraktık. Adlarınızı metinlerin üzerine yazdık. Hangi rolü oynayacağınız orada belli. İlk provayı yarın yapacağız. Şimdi gidin ve dinlenin. Görüşmek üzere.
Kendimi öldüreceğim demek. Artık çok zor. Nefes almak bile çok zor. Her şey manasız. Umutla gökyüzüne bakmayı bıraktım. Hayal etmek bile işkence artık. Çok mutsuzum.
Borçlarımı ödesem, paçamdakilerden kurtulsam bile artık yaşamamın amacı yok. Her şey sapa sardı. Hayallerle bezediğim hayatım artık katlanamayacak vaziyette. Affet Tanrım. Cehennemine geliyorum. Buradan çok daha iyi olduğuna eminim. Yaptın mı gerçekten? Canıma kıyabildim mi? Artık ne mutluyum ne de mutsuz. Sadece biraz daha hafifim.
Kes, kes, kes! Daha önce böyle berbat bölüm izlememiştim. Eğer seçilmek istiyorsan gerçekten ölmeyi dene.
Hazır mısın?
Artık çok zor. Nefes almak çok zor. Umutla gökyüzüne bakmayı bıraktım. Hayal etmek işkence artık. Burada yaşamamın bir anlamı yok. Borçlarımı ödesem, yakamdakilerden kurtulsam bile amacım kalmadı. Her şey sarpa sardı.
Hayallerle bezediğim hayatım artık katlanamayacak vaziyette. Affet beni Tanrım. Cehennemine geliyorum. Buradan daha iyi olduğuna eminim.